Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine?
Arkadaşlar bugün serinin bir Y G S'de daha beraberiz. Bugün yanında kimse yok. Creeper Attack oynuyoruz. Ha, oynuyoruz. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Ee, tam ekran yapınca Fraps'ta e, F P S gözükmüyor. Bu yüzden çerçeve modunda oynuyorum. Yani kenar çerçeve gözüküyor. Bu yüzden özür dilerim ama onu ben tahminimce e, editte sileceğim. F P S yazısı birazcık gözükebilir, o kadar. Onun için özür dilerim. Çok bir şeyim yok yani. Olmuyor. Bug oluyor. Çok gıcık bir şey. Gözükmüyor. Ben de tabii gözükmeden kullanacağım için kayıtta mı de, kayıtta mı kayıtta değil mi diye öğrenemeyeceğim için çok bir şeyim olmuyor. Yanımda biraz önce Berkay vardı. Ee, o gitti. Sattı beni. Şimdi tekim. Ata vardı. Ata oynamıyor. LoL oynuyormuş o. Ben LoL'u hiç sevmem normalde ama bir de girmek istiyorum. Ben nasıl bir oyunmuş merak ediyorum. Merak ettim. Hiç oynamadım daha önce. LoL diye. Ama LoL esprisini çok yapmışlarım vardır. LoL diye. Vur. Vurun. Vur, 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 vur. Ya ben öldüremedim hala ya. Neyse. Vur, vur, vur. Gelmedi hala. Başka bir şey var mı dedim. Ya hala öldürememişim ben bir tane ya. Gıcık oldum bunu. Bundan sonra bu video galiba oyun on yedisinde, bu, bu video oyun on dokuzunda gelecek. Ee, on altısında sizin için özel bir Hunger Games var. Spectator olarak ben yaşadım genelde her şeyi. Ata oynadı genelde. Onun da Deathmatch'te öldü o da. Ne yapayım, ben de hiç uğraşmamak için attım onu. Güzel oldu ya. Stone Sword. Kırmızı beş keskinlik bir. Oho. Vur vur vur. Çekil adam çekil, ben öldüreceğim bunu. Çekil çekil çekil. Kim öldürdü? Yeah, ben öldürmüşüm. Şimdi kapalayım. Allah. Hayır, golem var, kaç. Golemle ben bulaşmam ya. Aa, golemler kendi kendini öldürsünler oldu. Aa. Ah, velet. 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 Velet sen gitsin, ben seni istemem. Ben seni istemem işte. Öl. Öl.
Şunu alalım hemen. Creeper, Creeper'ı vurun. Creeper, Creeper. Öleceğiz ya. Ha, öleceğiz. Bizimkiler bayağı ezik çıktı. Ondan ezik misiniz? Diğer Creeper Attack on ikiye kadar yaşadık da aa, burada yaşayamayacağız. Zor. Çok zor. Bizimkiler oynamayı bilmiyor. Niye oynamayı bilmiyorsunuz? Allah. Ya şu veletten nefret ediyorum. Velet. Geber git. Allah aşkına geber git ya. Kolum kaşınıyor. Heh, bak geldi hazırlık onda adam bak. Ben şöyle olacağım şu an. Güzel öldü. Hemen gidelim. Şuradaki iskeleti alalım. Allah kahretmesin seni. Seni Allah kahretmesin. Allah kahretsin sizi. Ben kaçıyorum beyler. Hadi bay bay. Allah kahretsin, sıkamadım. Ha. Vurun vurun patlayacak şimdi. Tamam tamam. Sorun yok. Uuu, iki tane öldürmüşüz baby. Oh baby Justin baby. Biz telif yeriz falan şimdi demeyelim bir şeyler. Telif meyve telif. Melif kötü işler ya. Aman diyeyim. Ha, velet. Sen kimsin lan? Sen sen kimsin lan? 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 Sen kimsin diyeceğim de adamlar varmış. Çok kötü oluyor veletler ya. Veletler normallerden daha kötü oluyor. Çok gıcık bir şey. Allah. Daha hiç vurmamışım. Ölecek, patlayacak şimdi. Güzel. Çok istemiyorum. Niye bir dokuz olamadı? Biliyorum mikrofonum falan çok kötü. Ya bilgisayar mikrofonunu kullanıyorum. Tek giriş olduğu için ben notebook. Kullanamıyorum maalesef mikrofon. Ama A R G ses kartı alacağım bir tane yani U S B'yle. Buraya alıyor onlar. Sonra bir tane de mikrofon alacağım. Aslında var bir tane benim Sinop'in ya. Güzel bir şey. Onu kullanacağım. Facecam kullanırım ya belki. Ama facecam... Ha dur. Facecam konusunda da denk geliyor. Geldi. Facecam yaparım ama ışıklandırmam yok. Bir tane ışıklandırmam var. O da sarı. Sarı olmayacağına Allah uçurduk. Sarı olmayacağına göre beyaz ışık almam lazım. Onu da alamıyorum bir türlü. Etütten eve, evden etüte gidince aa uçtuk galiba. Hı, uçmamışız. Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Iron Golem kim? Iron Golem kim ulan? Iron Golem kim? yedi yüz elli olsun da Allah belanızı vermesin. Ulan. Allah kahretsin, öleceğiz. Evet ben öldüm. Süper. Ha, öldüm ya ben. Bizim adam şimdi ölecek bak. Bu geliyor. Bak bu da geliyor. Geliyor. Vur. Vur abi. Uuu, grup. Tamam bitti. Oyun bitti. G G easy. G G easy beyler. G G easy. Ha bitmemiş. Oyun. Adamın yazıklarımın kalbi vardı.
Yarım kalp. Yarım kalplı adam. Böyle ne kadar yedi yüz elliymiş hani daha az. Kaç kardeş kaç. Ama bam bam bam. Oo, çok fena geçiriyorlar. Oo, çok fena geçiriyor ya bunlar. Bence böyle vurmak. Sen daha az vuruyorlar. Daha çok güzel oluyor. Vur, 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 vur. Öleceğim şimdi. Öleceğim şimdi. Kaç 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 kaç. Berkay beni sattı. Keşke satmasaydı. Ya klip atak oynayacaktı. Aha bak patladı gitti. Uuu, parti var. Party Games. Kahretsin ya şunlar. Ben de işini alayım. Uhu. Oo, bayağı iyi oldu. Kaç kaç kaç. Nefret ediyorum şundan ya. Şöyle bir tane. Uuu, ne vurdum ben? Ne vurdu bana öyle? Blaze varmış ya. Blaze ne? Of indirdim. Uuu, nasıl sallıyor? Oy evladı. Patlatıyor her yeri Blaze'cik. Blaze. Uuu, zorlu creeper'lardan geliyor. Maşallah. Allah Allah ölüyor. Ölüyoruz ulan. Ölüyoruz. Şimdi bak bitecek oyun eminim bak. Yüzde yüz eminim bitecek şimdi oyun. Patlayacak şimdi bak. Ha patlamadı. Ben ölüyorum ama kaç. Öyle ben şuna sıkayım bari. Yalandı. Oo tek attım baby. Süper. Geçir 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 geçir. Hepsini geçir. Allah belete geldi kaç. Belete varsa işin içinde kaçacağım bir kere. Ama o creeper geliyor. Gelin lan buraya, creeper geliyor mallar. Bir de orada af kalmış afk. A F K. Lan yürü git. Manyağa bak. Lan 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 ortalarında kaldım. Tamam ya. Bitti. Oo tamam G G easy. Hadi onlara kadar dayandık, iyi dayandık ya. Evet arkadaşlar bir videonun, bir videonun daha sonuna geldik. Diğer oyunlarda görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar.